Asit kaynaklı hazımsızlık, reflü ve mide yanması konusunda size yalan söylendi. Midenizle ilgili bir sorun varsa bu sunumu izlediğiniz için çok mutlu olacaksınız. Çünkü gerçeği bilmemek yıllarca sürecek bir eziyete yol açabilir. Üniversitedeyken yıllarca TUMS antiasiti kullandım. Başlangıçta yardımcı oldu ama sonra yan etkiler ve başka belirtiler yaşamaya başladım ve bu tam bir kabustu. Şimdi sizinle paylaşacağım bu bilgilere o zamanlar gerçekten sahip değildim. Ve evet, elma sirkesiyle TUMS ve diğer antiasitlerin karşılaştırmasından da söz etmek istiyorum. Ve elbette şimdiden uyarımı yapayım, sizinle paylaşacağım herhangi bir şeyi uygulamadan önce doktorunuza danışın. Bu sorunu anlamak için bilmeniz gereken birkaç basit gerçek var. Yiyecek yediğinizde besin yemek borusundan aşağı iner, bir kapaktan geçer ve midenize ulaşır. Midede proteinleri parçalamaya yardımcı olan bir asit bulunur. Mikropları öldürmeye yardım eder ve mineraller ile B12'nin emilimine de katkı sağlar. Tüm bunların işe yaraması için bu asidin son derece güçlü olması gerekir. pH'ın 1 ile 3 arasında olması gerekir. pH hakkında biraz bilginiz varsa bunun pil asidi gibi aşırı derecede asidik olduğunu bilirsiniz. Proteinler için ana enzim olan pepsini bile etkinleştirmek için pH'ın 1,5 ile 2 arasında olması gerekir. Yani bu son derece asidiktir. Mideniz bu kadar asidik olduğunda pankreasa yiyecekleri parçalamaya yardımcı enzimleri salması için sinyal verir. Ayrıca yağları sindirmeye yardımcı olması için safra salgılaması yönünde safra kesesine de haber verir ve mide asitle dolu olduğu ve bu asit aşağıya ineceği için bu asidi nötralize etmeye yardımcı olması amacıyla pankreasa bikarbonat salmasını bildirir. Sindirim kanalının alt kısımlarında ülser oluşmasını önlemek için bu asidi nötralize etmemiz gerekir. Ama burada asit kaynaklı hazımsızlık ya da reflü denen bir durum var. Hepsi birbirine çok benzer. Şurada gördüğünüz gibi asit bu kapaktan yukarı çıkarak tam buradan yemek borusuna geri kaçıyor. Ve işte en büyük yalan. Asit kaynaklı hazımsızlık, mide yanması, asit reflüsü gibi sorunların aşırı asitten kaynaklandığı söylenir. İşte bu yalandır. Gerçekte bu sorunların çoğu asit eksikliğinden ya da yeterince asidik olmayan bir mide asidinden kaynaklanır. Tamam mı? Kesinlikle burada pH 1 ile 3 arasında değildir. pH 4, 5, 6 hatta 7 olabilir. Bu sorunlardan herhangi birini düzeltmek için asidi yok etmeniz gerektiği bilgisiyle hareket ederseniz başınız büyük derde girer. Sizinle paylaşacağım tüm bilgiler şimdi ekrana getireceğim ve bağlantısını aşağıya bırakacağım Dr. Wright'ın kitabından alınmıştır.
Pek çok reçetesiz ilaç alabilirsiniz ve etiketin arkasını okursanız bunu birkaç haftadan fazla kullanmayın yazar. Ama birçok kişi bunu çok daha uzun süre kullanıyor. Yalnızca 2 hafta kullanın demelerinin nedeni magnezyum ve diğer besin öğelerinde ciddi eksiklikler oluşturabilmesidir. Kemiklerinizi etkileyebilir, böbreğinizi etkileyebilir, vücudunuza çok zarar verir. Ama bir de reçeteli ilaçlar var. Görünüşe göre bunlar biraz daha uzun kullanılabiliyor. 4 ila 6 hafta, en fazla 8 hafta. Benim sorum şu, sorunu birdenbire çözüp ilacı bırakmanızı mı sağlıyor? Gözlemlerime göre hayır. Sonraki adımda yaptıkları şey ilacın dozunu artırmaktır. Peki bu da işe yaramazsa ne yaparlar? Ameliyat olursunuz. Yani bu büyük bir problemdir. Bence antiasitler yalnızca semptomu tedavi ettikleri için muhtemelen en fazla aşırı kullanılan ilaçlardır. Temel nedeni gerçekte düzeltmezler. O halde bir soru geliyor. Elma sirkesi almaya başlamalı mısınız? Bu, TUMS'tan daha mı iyi işe yarar? Bununla ilgili bir araştırma yok. Bulamazsınız. Asidi gidermede TUMS daha etkilidir. Ancak bunu düzeltmek istiyorsanız hedefiniz bu olmamalıdır. Elma sirkesi bazı kişiler için çok iyi bir çözümdür. Bundan söz edeceğim. Bundan bile daha iyisini önereceğim. Ancak gerçekte neler olup bittiğinin temelini ve asıl hedefin ne olması gerektiğini anlamanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yeni çıkardığımız bir ürünü paylaşacağım için heyecanlıyım. Organik pancar suyu tozu. Minicik bir ölçekle 8 pancarın besinini alabilirsiniz. Pancarların sağladığı pek çok farklı fayda vardır. Pek çok kişinin söz ettiği en büyük fayda, vücuttaki nitrik oksidin sağlıklı düzeylerde desteklenmesidir. Bu ürün, sağlıklı kan akışını desteklemeye yardımcı olur. Doğal bir antioksidandır. Tüm enzimlerin, fitobesinlerin ve özellikle nitrik oksidi destekleyen unsurların faydalarını elde edersiniz. Gelin, listeyi gözden geçirip yeterli mide asidiniz olmazsa hangi belirtilerin ortaya çıkacağını konuşalım. Birincisi, yan etkilerden biri reflü. Başka bir deyişle asidin olmaması bu soruna yol açabilir. Ayrıca SIBO, ince bağırsakta aşırı bakteri çoğalması denen başka bir duruma da yol açabilir. Bu, yeterli asit olmadığı için yiyeceklerin düzgün sindirilmediği ve sindirilmemiş halde ince bağırsağa geçtiği bir durumdur. Mide bazı mikropları öldüremediği için bu kez ince bağırsakta fermantasyon başlar. Aslında fermantasyonun sindirim kanalının daha alt kısımlarında, bu tüpte yaklaşık 20 fit daha aşağıda olması gerekir. Şimdi ise tam burada gerçekleşiyor. Peki ne olacak? Gaz ve şişkinlik yaşayacaksınız. Tüm bu gaz mideye dolacak ve o kapakçığı açmaya zorlayacak. Geğirme, ağızdan gaz çıkarma olacaktır. Aşırı gaz oluşur. Hatta midede bile fermantasyon olup daha fazla gaz üretilebilir.
Dolayısıyla kapakçığınızın kapanmamasının nedenlerinden biri asidin doğru pH'ta olmamasıdır. Çünkü kapakçıkla bu asit arasında bir algılayıcı vardır ya da bu durumun oluşturduğu aşırı gaz kapakçığı açıyor olabilir. Yahut otonom sinir sisteminden kaynaklanan nörolojik bir problem söz konusu olabilir. Otonom sinir sistemi tüm kapakçıkları kontrol ettiğinden bu sistemdeki bir sorun kapakçıkta çok yaygın olarak probleme yol açabilir. Böyle bir durumda çözüm B1 vitamini olurdu. Mide asidinin düşük olmasının bir başka belirtisi mide kanserine yatkınlıktır. Bir diğeri anemidir. Çünkü B12'yi emebilmek için güçlü bir aside ihtiyaç vardır. Bu yüzden ciddi bir B12 eksikliği gelişir ve bu da belirli bir anemi türüne yol açar. Karında basınç olur, bundan zaten söz ettim. Buna şişkinlik denir. Reflü yaşarsınız ve o kapakçığın tonusu azalır. Yalnızca yeterli asidin olmamasından kaynaklanan pek çok farklı mekanizma devreye girebilir. Şimdi burada H. pylori ile ilgili küçük bir detay daha var. H. pylori normalde vücudumuzda uykuda olan bir mikroptur. Ancak belirli ortam ve koşullarda ortaya çıkıp ülserlere yol açabilir. Ayrıca asit kaynaklı hazımsızlık, GERD ya da asit reflüsü vakalarının %30 ila 40'ından sorumlu olabilir ve mide asidinizi kaybettiğinizde nispeten dost olan ilişkisi düşmancaya döner. Dolayısıyla mide asidinin kaybı, alkali ortamda gelişmeyi seven bu mikrobun ortaya çıkıp çoğalmasının bir nedeni olabilir. Yüksek stres bunu tetikleyebilir, düşük D vitamini ise bağışıklık sistemini zayıflatıp mikrobun remisyondan çıkmasına izin verebilir. Ancak düşük D vitamini durumu onun remisyondan çıkmasına neden olmakla kalmaz. Başka bir strateji olarak D vitamini reseptörünü aşağı regüle eder ve D vitaminini kullanmanıza izin vermez. Düzeyleriniz normal olsa bile hücre düzeyinde içeri girmiyor. Bununla ilgili bir başka ilginç ayrıntı da bağışıklık sisteminizde katelisidin denilen bir şeyin bulunmasıdır. Katelisidin, temas ettiği anda H. pylori'yi öldüren bir bağışıklık bileşenidir. D3 vitamini ile aktive olur. Muhtemelen bu nedenle H. pylori, D vitamininizi gerçekten baskılamaya çalışır. Çünkü bunu yapmazsa, remisyondan çıkmaya başladığında bağışıklık sisteminizin onu otomatik olarak öldüreceğini bilir. Şimdi bunların hepsini uydurduğumu düşünmemenizi istiyorum. Bazı kaynaklar vereceğim, bağlantıları aşağıya bırakacağım. Bunlar araştırma makaleleridir. Keller'in Şubat 2015 tarihli bir çalışması, midede asit düşüklüğü olan hastalarda protein sindiriminin bozulduğunu ve mide boşalmasının geciktiğini, bunun da basınç artışı ve reflü benzeri semptomlara yol açtığını buldu.
Bir diğeri, Wilder Smith, 02, 2009, Digestion dergisinde antiasitlerin mide bakteriyel aşırı çoğalmasını ve şişkinliği artırabildiğini, bunun reflü benzeri semptomlara katkıda bulunduğunu ve asit baskılamanın durumu kötüleştirebileceğini gösterdi. Birden fazla çalışma, asit salınımını artıran bir hormon olan gastrinin, bu kapağın tonusunu güçlendiren salınımının asit düzeylerine bağlı olduğunu doğrulamaktadır. Bunların hiçbirini uydurmuyorum. Hepsi gerçektir. Bunun çözümüne, son derece basit olan çözümüne doğrudan gireceğim. Ancak bu yalana dayanarak hareket ediyorsanız, bunu asla düzeltemezsiniz. Sürekli asidi yok etmeye çalışıp duracaksınız. Bu, yangını benzinle söndürmeye çalışmak gibidir. Üzerine daha fazla benzin döküyoruz. Sonra da neden sönmediğine şaşırıyoruz. Belki su denemelisiniz. Tamam, ilk şey elma sirkesi. Pek çok kişi hazımsızlık ve mide yanmasını gidermeye yardımcı olmak için elma sirkesi kullanıyor ve bu birçok kişide işe yarıyor. Ve elbette elma sirkesini asla doğrudan içmek istemezsiniz. Bunu yaklaşık 240 mililitre ya da 350 mililitre suya 1 ya da 2 yemek kaşığı ekleyerek seyreltebilirsiniz. Ve ardından dişlerinize temas etmemesi için pipetle yudumlayabilirsiniz. Bunu kalıcı bir çözüm olarak kullanmayı şart görmem. Seyreltilmiş elma sirkesi pek çok şey için harikadır. Fakat sindiriminizi gerçekten düzeltmek için biraz farklı bir şeye ihtiyaç duyacaksınız. Ama bilin ki en azından geçici olarak işe yarar. Çünkü kendi asidinizi üretmenize yardımcı hormonu dolaylı biçimde tetikler, fakat asıl ihtiyacınız olan şey betain hidroklorür ve ilginç bir geçmişi vardır. 1999'da Journal for Clinical Pharmacology'de yayımlanan çığır açıcı bir çalışma, betain hidroklorür kullanarak 30 dakika içinde normal mide asitliği düzeylerine geri dönebileceğinizi gösterdi. Dolayısıyla betain hidroklorür midenizi oldukça hızlı bir şekilde yeniden asidik hale getirebilir. 1930 ile 1950 yılları arasında çeşitli tıp ders kitaplarında mide yanması için ne kullanıldığını tahmin edin. Evet, betain hidroklorür. O zamanlar TUMS ya da Rolates yoktu. Mide asidinin düşük olduğu sorunlarda betain hidroklorür kullanılıyordu. Yani bu hekimlerin kullandığı eski bir çözümdür. 1939 ile 1947 arasında Heidelberg kapsül testiyle yapılan bir çalışma vardı. Kişiye betain hidroklorür verilirken mideye bir kapsül indiriliyor ve pH ölçülüyordu. Ve çözüm olarak betain hidroklorür kullanıldığında pH'ı pek asidik olmayan 5,2'den birden daha düşük olan 0,6'ya 30 dakika içinde indirebildiklerini buldular. Şimdi o zamanlar betain hidroklorürün bugünkünden çok daha güçlü olduğunu varsayıyorum.
Çünkü reçeteyle alabildiğiniz ürün o kadar güçlü değildir. Aynı etki için daha fazla kapsül gerekir. Ama asıl nokta şu ki, betain hidroklorürün TUMS, Rolaids, PPI'lar öncesinde pek çok durumda tıpta kullanılan bir geçmişi vardır. Ve pepsin adlı enzimi aktive etmek için bu hidroklorik aside belirli bir pH'da ihtiyaç duyarız. Pepsin, proteinleri parçalamada çok güçlü bir enzimdir. Asit yoksa bu enzimi tetikleyemezsiniz ve proteinleri yeterince iyi sindiremezsiniz. O zaman pankreas telafi etmeye çalışıp bazı protein enzimleri üretmek zorunda kalacaktır. Ancak bu proteinlerin tam sindirimi için yeterli olmayacaktır. Dolayısıyla şişkinlik ve sindirim sistemi iltihabı gibi türlü sorunlar yaşayacaksınız ve liste uzayıp gider. Bu yüzden yapmanızı önerdiğim şey şu: betain hidroklorür kullanın. Küçük tabletler halinde bulunur. Yemekten önce ikişer adet almaya başlayın. Midenizde hafif, ılımlı bir sıcaklık hissi duyuyor musunuz diye bakın. Hayırsa bir sonraki öğünde 3 alın. Gerekirse 7'ye kadar kademeli artırın. Çünkü bazı kişilerde mide asidi gerçekten çok düşüktür ve daha fazlasına ihtiyaç duyarlar. Yemekten önce bunu alırlar, belli bir miktarda o hafif ısınmayı hissedince dozu biraz düşürürsünüz. Diyelim 6 aldınız ve midenizde bu sıcaklığı hissettiniz, bir sonraki öğünde 5'e inin ve bir süre böyle devam edin. Midenizdeki normal pH'ı tamamen yeniden kurmak biraz zaman alır. Ancak bunu yaptıkça midenin üstündeki kapakçığın kapanmaya başladığını göreceksiniz. Daha az reflü olur, ardından daha az şişkinlik, sonra daha az ince bağırsakta aşırı bakteri çoğalması, bu da daha az şişkinlik demektir ve kendinizi gitgide daha iyi hissetmeye başlarsınız. Hani o H. pylori'den söz etmiştim ya, işte magnezyumla birlikte D vitamini de yalnızca o mikropla başa çıkmada değil, ayrıca yeterli hidroklorik asit üretmenize de yardımcı olur. D vitamini gereklidir, magnezyum da öyledir. Önemli olan başka unsurlar da vardır. Ancak listenin başında D vitamini ve magnezyum yer alır. Daha derine inip şu soruyu sorarsak, en başta neden mide asidi eksikliğiyle karşılaştık? Açıkça yediklerinizle ilgilidir. Abur cubur tüketmek, aşırı rafine gıda yemek, çok sık yemek yemek. Tüm bu yiyecekleri sindirim kanalımıza tıkıştırıyoruz. Böylece sistemimiz öğünler arasında dinlenme fırsatı bulamıyor. Ardından bozulmaya başlıyor ve her türlü soruna yol açıyor. Ayrıca yeterince tuz almamak da bir etkendir. Sodyum klorür, sodyum klorürdeki klorür, hidroklorik asit üretmenize yardımcı olur. Bu nedenle yeterli tuz, özellikle deniz tuzu almak size yardımcı olacaktır. Yeterli çinko almak önemlidir. Ayrıca iyot, ki bunu listeye eklememiştim, yeterli iyot almak hidroklorik asit oluşturmanıza yardımcı olur. Yani bunu düzeltmeye başlarken bu unsurları beslenmenizden aldığınızdan emin olmak istersiniz. Tamam mı?
Dolayısıyla deniz tuzunu alabilirsiniz. Çinko deniz ürünlerinde ve kırmızı ette bulunur. İyot da kabuklu deniz ürünlerinde ve genel olarak deniz ürünlerinde bulunur. Bir de B1 vardır. Bunu kavrulmuş ay çekirdeğinden veya besin mayasından alabilirsiniz. İsterseniz takviye de kullanabilirsiniz. Magnezyum için yeşil yapraklı sebzeler ve kabak çekirdeği kaynak olabilir. Ayrıca düşük hayvansal proteinli bir diyet uyguladıysanız, bu durum midenizdeki hidroklorik asit miktarını ciddi şekilde etkileyebilir. Diyabetik birçok insanda bu sindirim sorunu vardır. Dolayısıyla insülin direnci temel nedenlerden biridir. Ayrıca daha önce söylediğim gibi sık sık yemek yemek bu durumu gerçekten berbat eder. Betain, hidroklorür veya elma sirkesi alır da kendinizi daha kötü hissederseniz ve yanma olursa almayı bırakın. Peki sonra ne yapacaksınız? İşte bundan bahsedeceğim. Gastrit, midenizin gerçekte fazla asit ürettiği bir durumdur. Ancak o kadar yaygın değildir. Bu yüzden bunu bir yan not olarak ele alıyorum. Ve soru şu, bunun için ilaç almalı mısınız? Size yalnızca alternatif yaklaşımı anlatacağım. Ancak elbette herhangi bir şey yapmadan önce doktorunuza danışın. Her iki durum için de en iyi çözümlerden biri çinkokarnosindir. Ülserin olduğu yere veya iyileştirilmesi gereken bölgeye doğrudan gidiyor gibi görünür ve bir yara iyileştirici etki oluşturur. Gerçekten şaşırtıcıdır. Son derece etkilidir. Ülseri iyileştirebilir ve gastriti de azaltabilir. Bir diğer iyi çözüm damla sakızıdır. Tamam mı? Ayrıca D3 vitamini. Peki neden? Çünkü D3 ve magnezyum bağışıklık sisteminizde katelisidin adı verilen bileşiğin artmasına doğrudan yardımcı olur. Probiyotikler, özellikle Lactobacillus reuteri ki bunun hakkında diğer videolarda konuştum. Onu görmediyseniz bağlantıyı aşağıya koyacağım. Ancak hazırlayabileceğiniz o yoğurt kültürü ince bağırsağa gider ve aşırı fermantasyonun bir kısmını düzeltmeye başlar. Bu da gazı azaltabilir. Ayrıca bundan kaynaklanan bazı asitler yukarı taşarak sindirim sisteminizi tahriş edebilir. Brokoli filizlerindeki sülforafanın H. pylori'yi engellediği bulunmuştur. Bu büyüleyici. B12 önemlidir. Özellikle de gastriti olan birçok insanın B12 emilimiyle ilgili sorun yaşadığı düşünüldüğünde ve ayrıca eğer gastritiniz ya da hatta ülseriniz varsa sebze olarak yediğiniz tüm şeyler arasında lahana en iyi görünen seçenek olabilir. Yani ülserleri ifade eden bu U vitamininin tarihine bile baksanız aslında lahanada bulunduğunu görebilirsiniz. Bununla ilgili tam bir tarihçe vardır. Bu büyüleyicidir ve elbette aralıklı oruç. Dolayısıyla bazı gastrit türlerinde elma sirkesi gibi daha fazla asit almak gastrin hormonunu kapatabilir. Böylece gerçekte daha az asit üretebilirsiniz. Oysa bazı insanların anti-asit ya da PPI alması mideye şu sinyali gönderir. Hey, dinle, orada yeterince asit yok. Bunu kapatıyoruz.
Daha fazla asit üret der böylece, bu ilacı aldıktan sonra ortaya çıkan hiperasit durumuna benzer şekilde daha fazla asit üretimiyle bir geri tepme yaşarsınız. Şimdi L. Reuteri adlı ve ince bağırsağınız için büyük ölçüde oyunun kurallarını değiştirebilecek bu probiyotiğe kısaca değindim. Ama bunun yaptığı çok daha fazlası var. Kendi L. Reuteri yoğurdunuzu nasıl yapacağınıza dair büyüleyici bir video hazırladım. Tam burada bir göz atın.